Birlikte Boralo karakterlerini deneyeceğiz. Evet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sürü Boralo videosu çekeceğiz. Bir de arkadaşlar, şimdi Boralo karakterlerine bakacağız. Arkadaşlar, Boralo videoları bayağı gelecek. Haberiniz olsun. Evet. Yumurtalı. Evet arkadaşlar, burada bir sürü var. Bir bunu alalım. Hepsini teker teker deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları denemiyorum onlara. Hop. Onları denemeyeceğim. Arkadaşlar burada arkadan. Evet arkadaşlar. Oo bak bak bak. Ben bunu seviyorum. Dave. Abi, abi bu eksikti bir de. Kevin ve Anna'nın birleşmiş öyle. Boralo. Arkadaşlar Boralo. Mesela şunu koymadım. Boralo yaptım.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Türkiye buraya. Yoluna yol. White white.
Asırlardır kıratımı suladım, ölürüm Türkiye, ölürüm
Öl. Kagidola kim ne kim? Ne oluyor böyle?
Türkiye, hey hey hey.
Arkadaşlar. Ben en son nerede? Buna öl. Öldü. Bir Katalina yazıyor. Biz bayağı girdik. Grandmasters. Catalina. Arkadaşlar Bobby on beş kırk dört botu. Hemen deneyeceğim şunları. Ben Catalina. Ne yapıyorsun lan Bobby botu? Ne diyor? Gel senin üzerine çıkalım. Üzerine çık. Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? <laughs> İn in in.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, ne yokuşuna ölürüm.
Arkadaşlar.
Asırlardır kıratımı suladım, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, hey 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 hey.
Ha, örümcek şöyle. En pis alacağız. Bobby on beş kırk beş al.
Arkadaşlar şey e, şeye girmeye çalıştım. E, kont bloğunu almaya çalıştım ama olmadı. Hı. Dur, Bobby on beş kırk beş. Lan Bobby ne yapıyorsun lan? Bobby öldüreceğim. Bobby öldüreceğim. Bobby öldüreceğim. N P C. E bu nasıl bir N P C? Arkadaşlar nedense kılıç bu ne lan? Nitroksin. Hiporeksin. Arkadaşlar hiporeksin. Arkadaşlar ne oluyor ne oluyor ne oluyor arkadaşlar arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar. Önden önden. Hiporoksin var elimde. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Linki bırakabilir miyim bilmiyorum. Göz. Ne lan? Arkadaşlar benim havalı. <laughs> Bu ne? Ha, dur. Kol. Kolları takabiliyoruz mu? Arkadaşlar bir sürü var bir şey. Bobby Gun bile var. Arkadaşlar bir dakika. Bu da Bobby on beş kırk beşe deneyeceğim. Video. Bu ne işe yarıyor şimdi? Ne yapacağız biz bunu? Ya boş bir şey. Birisine vuracağım ben. Gel lan buraya Katarina. Abi. Boş ver. Arkadaşlar bunu kendimize takabiliyor muyuz? Deneyeceğim hemen şöyle videoya. Önden yapalım. Arkadaşlar bunu takabiliyor muyuz? Hayır. Ya biz de takabiliyormuşuz? Biz de takabiliyor muyuz? Gel buraya. Oğlum, çok zor. Şöyle yürümek çok zor. Arkadaşlar ben Babikon'u deneyeceğim. Çok havalı durmuyor mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu niye bir şey yapmıyor? Hmm, dur. Ama vardım beni öldürür. Vardım bile.
Arkadaşlar bayağı uzağa gideceğim arkadaşlar. Git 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 öl ölün yana. Hatta kamerayı al. Öl ne yapıyorsun lan? Abi direkt. Bekleyin, dur dur bekle bekle. Hiçbir şey yapma. Lan. Sen bunun kolu takabiliyoruz mu? Bir dakika öl bekle öl öl öl. Bir dakika. Öl bir dakika bekle öl. Ana. Bir dakika. Olmuyor. What what? Ne yapıyorsun lan? Bana saldırmıyor. Neyse arkadaşlar. Hayır ben Great Master çağıracağım. Onu unuttum, hemen bulacağım arkadaşlar. Ay yanlışlıkla. Ayarlar. Yaratıcı yap. Ben ne yapacaktım arkadaşlar? Ben Great Master. Great Master. Great Master uçma uçma. Vurdum bir kere vurdum. Arkadaşlar ben bu Great Master'ı ödeyeceğim. Oğlum. Öyle var. Gel lan buraya. Arkadaşlar bir sürü denemesi şeyler var. Niye bir şey işe yaramıyor ki? Yemin et. Resetting Sword alacağım. Resetting. Nerede ki o? Kevin on beş kırk beş. Void kazması. Abi sen şaka mısın? Abi Mob Picker.
Gel buraya öl. Sen mob picker mu? Bir dakika bekle, bir dakika, bir dakika. Bekle bekle bir dakika, mob picker'ı alacağım sana. Alamıyor. Oğlum sen niye mob picker'ı alamıyorsun? O zaman bile. Sen bunu tek atır. Bekle lan, geliyor. Oğlum iki vuruştu. Arkadaşlar bu mob White White kaç vuruştu? White White bu ne oraya? Ölmüyor. Lan ölsene, ölsene. Öldü. Finish. Ne yaptı lan o? Ha bu yere koydu. Arkadaşlar daha denemediğimiz bir sürü şey var. Sen ciddi misin? Çok iyi bu mod. Of, bir sürü şey var. Bak bunu ben bunu seviyorum işte. Bak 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 bak. Hatta kalmayı alsam ne olur? Gel lan buraya. Ben bunu tek koyarım ki. Arkadaşlar bu ne işe yarıyordu hatırlamıyorum. Tipi mi bu? Ne oluyor lan bana? Ne oluyor? Yandır yıldırma. Obo, öldüm lan. Çok iyiymiş. Arkadaşlar ben Türk Herobrine'e saldıracağım. Türk Herobrine.
Ben de
Şu bayağı iyi buna. Değişim diyor. Neyi değiştiriyor? Ne yapıyor ki bu? Önden. Değişim diyor. Hı. Kopar. Kol kopar. Kimin kolunu koparayım acaba? Bobby on beş kırk beş. Bobby on beş kırk beşin kolunu kopartacağım. Arkadaşlar Bobby on beş kırk beşin kolunu kopartacağım. Gel lan buraya. Nerede o Bobby? Abi gel, canını acıtmayacağım ha orada. Abi kolunu kopartacağım. Alt üstü bir kol yani. Sen mob pikara niye alamıyorsun? Ha. Öldü. Yani ben büyülü altın elma yiyeceğim. Arkadaşlar zaman saat bir işe yaramıyor. Arkadaşlar şu büyülü altın elmayı yiyeyim. Tamam doydum. Gel oraya. Abi on beş kırk beş. Ya video çekiyorum sen. Git git. Arkadaşlar şu Bobby botun kolunu kopartacağım. Kol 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 kolu kopmuyor ki. Oğlum kol kopmuyor, dur. Değiştir. Uçurma. Ana uçurdum lan adamı. Kol kol kopar. Sword T P. Abi bu mod çok iyi. Arkadaşlarınızı çağırın. Herkesi çağırın. Çok iyi o. Aslında sana tek koyarım ben. Ama size tek koyarım. Gidin ya. Arkadaşlar mob picker çalışmıyor. Dur. Gel buraya. Bir dakika, senin mob picker alacağım. Bu ne işe yarıyor? Öyle bir şey yapmıyor ki.
Ben üstüne bilmiyorum. Bobby Sword. Al sana bu arada. Lan ne? Sen ciddi misin? Arkadaşlar bir dakika. Lazer at. Grandmaster. Arkadaşlar lazer atıyorum. Arkadaşlar lazer attım. Gördünüz mü? Önden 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 önden. Lazere bak, lazere lazere lazer çıkıyor, lazer lazer lazer. Arkadaşlar arkadaşlar dur. Şahıs birinci şahıs. Gel oraya. Ben kimleri öldüreceğim? Gel oraya domuzu. Arkadaşlar ben böyle herkesi öldürürüm. Havada uçuyorum, imdat. Hoppa. Çok iyi mod arkadaşlar. Yine saate koydum. Arkadaşlar bu bunlar falan düş. Ama bu.
Ne yapıyorsun Yağız burada tek başına?
Geliyorum Türkiye'ye burayı bekle. Işınlanmıyorum. Blok yok et. Bu çok iyi, bak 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 bak. Gel buraya. Gel seni uçayım gel. Uç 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 sen de uç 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 uç. Uç havaya uç. Uç öyle kal işte. Öldürdüm. Lan Multitok da tek atarım ya. Türk Herobrine nerede? Türk Herobrine.
Türk Herobrine'i bulmam lazım. Neyse, o Türk Herobrine orada. Geliyorum, bekle.
Ey.
Uç bakayım sen. Güle güle.
Koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır Fırat'ını suladım, ölürüm.
Uçurmadı mı? Gel sen kolunu koparacağım.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzüne yokuşuna ölürüm.
Ben bunu tek atarım arkadaşlar. Adam ölmüyor, ölmüyor.
Fırat'ımı suladım, ölürüm Türkiye, ölürüm. Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır Fırat'ımı suladım, ölürüm Türkiye, ölürüm.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Neredesin lan? Neredesin? Allah ya. Arkadaşlar bu bayağı iyi. Of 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 of. Ne lan? Spike, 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 spike. Nazar. Baş koymuşum Türkiye'nin. Baba. Spike hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Resetting Sword niye ya? Gel buraya. Resetting Sword yaramıyor. Resetting Sword atabil atınca ne oluyor? Resetting Sword atacağım.
Hiçbir şey olmadı. What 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 what. <laughs> Hepinizi öldüreceğim. Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. What what öldüreceğim bugün, what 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 what. Abi gel buraya. T P. Bak T P varken hiçbir yere kaçmaz. Gökyüzüne uçuyorum gündüz gece. Düşüyorum. Bir düştüm. Ya hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bak ben bunu görmeyecektim işte. Göz bile. Ay. Bu gerçek bilgisayar. Arkadaşlar biraz şey çağıralım ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.